Anlatıyorumdur.
mister Ferman Gömeçoğlu. Buyurun, sizi dinliyorum efendim.
Merhabalar. <coughs> Bitcoin'de madencilik.
Bitcoin'de madencilik nasıl?
Aynen.
Evet.
Bitcoin'de madencilik nasıl olur? Şimdi olayın asıl amacı karmaşık görünen problemlerin çözümünden ibarettir.
Hı hı.
Ve bu her çözüm hiçbir şekilde ortaya çıkan o yani çözümü hiçbir şekilde daha önceden tahmin edilemez şeylerden gelir.
Hı hı.
Şimdi mesela şöyle bir örnek vereyim. Senden ben öyle bir sayı bulmanı istiyorum ki ben o sayıyı hem üçe hem sekize hem yediye hem de yetmiş beşe kalansız böleyim.
Oh fuck.
Sen bunu başlıyorsun. bir bölünür mü? yetmiş beş dediğim için yetmiş beşten başlıyorsun.
Hı hı.
Bölünür mü? Bölünür. Ama üçe bölünür mü? Bölünmez. Zırt zırt çart çurt üçe de bölünür. İşte kaça bölünmez? ikiye mesela. ikiye bölünmez. yetmiş altı deniyorsun. Hepsini mi içtin? Öldün oğlum, ne yaptın? Neyse. Afiyet olsun. <laughs> yetmiş altı bölünür mü? Bölünmez. Geçtin yetmiş yediyi deniyorsun. yetmiş beşe bölünür, bölünmez. yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz. Hepsini sayı sayı deniyorsun.
Deniyor muyuz? İşlemci mi deniyor bunu?
İşlemci deniyor. Sen deneyemezsin.
Yani bunu bilgisayar deniyor. Donanımınız iyi olması lazım.
İşlemci deniyor.
Anladım.
Başlarda işlemci deniyordu sadece.
Anladım.
Başlarda işlemci deniyordu. Gireceğim olaya, detaylandıracağım.
Hı.
İşlemci deniyor, deniyor, deniyor. İstenilen sonuca ulaştığında buldum diyor. Buldum dediği anda bir blok oluşuyor.
Yani bu Ma- Matrix gibi bir şey amına koyayım. Yeşil ekran taç taç taç.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yeşil değil de siyah ekran çalışıyor sürekli. Hash değeri var. Her bir işleme hash deniyor.
H.
Hash. H A S H.
Hash.
Hash.
Hash. Anladım.
Her bir işleme hash deniyor. Bunun da mantığı ne? Hemen şuradan gösterelim. Hash.
Allah belanı, bu ne lan?
Bu değil oğlum. Hashtag.
Heh. Oh, beyin error D L L.
Abi bak. Input giriş. Fax diyor.
Fuck.
Cryptographic hash function dediğimiz bir fonksiyon var. O fonksiyon çalıştırılıyor. Kazı bu sonucu veriyor.
Oha.
Bu sonuç benim istediğim şekilde mi? Değilse bir arttırıyor, diğerini deniyor. Onun sonucu aynı hash mi? Değil. Bir sonrakini deniyor. O mu? Değil. Bir sonrakini deniyor. Bir sonrakini deniyor. Ta ki istenilen şart sağlanana kadar.
Anladım.
İstenilen şart sağlandığı anda bir blok oluşmuş oluyor.
Vay be.
O blokta da o ana kadar yapılan ki yani o blok boyunca yapılan işlemler bir megabayta kadar yazılıyor. Blockchain dediğimiz blok zincirine kaydediliyor. Görkem'den Ferman'a bir Bitcoin transfer.
Böylelikle benim böylelikle benim seksen gigabayt olan indirdiğim şeyi tak tak indirdiği zaman bunlar düşüyor benim.
Blok blok onu indirdim şu an seksen gigabayt. Artıyor sürekli.
Anladım.
Her dakika, her on dakikada bir Bitcoin bulunması lazım.
on dakikada bir bu blok düşüyor. Yani bu oluyor. Şu olay oluyor bir megabayt.
Ha, şimdi ama şöyle bir şey var. Şimdi ben saniyede yüz altmış problem çözebilen bir işlemciye sahibim. Sen saniyede üç yüz problem çözebilen sa- işlemciye sahipsin.
Hmm. Yani şöyle bir şey. i yedi üç nokta beş gigahertz mesela işlemcim var. i beş üç nokta dokuz gigahertz işlemcim var.
Hı.
Bu ona göre ayarlıyor.
Tamam. Ayarlanıyor. İşte hepsinin işlemci kapasiten neyse daha hızlı bu matematik sorusunu çözebiliyorsun.
Yani ön belleğim yüksek mi olması gerekiyor bunun için?
Ön bellek değil, işlemci gücü yüksek olacak.
İşlemci gücü, gigahertz olayı anladım. Bu kadar.
Gigahertz'de denebilir işte ona hash bölü saniye.
Tamam.
Saniyede yapılan hash diyoruz.
Hı hı.
İşte saniyede yapılan matematik çözümü.
Anladım. Tamam.
Tamam mı? Şimdi önemli olan o. Şimdi başlarda sadece işlemcilerle yapılıyordu bu iş.
Hı hı.
Hani benim işlemcim yüz altmış hash çıkartıyordu. Senin işlemcin üç yüz hash yapıyordu. Tamam mı? Ne oldu böylece?
Hı hı.
üç yüz altmış hash mi yapıyoruz biz saniyede? Çalışıyorduk, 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 çalışıyorduk. on dakikada bir blok buluyorduk. Problemi on dakikada çözmemiz lazım.
Hı hı.
Çünkü sistem ona göre ayarlı.
Evet. dokuz nokta elli beş saniye.
dokuz nokta elli beş olursa, bak ha, güzel bir noktaya dokundun. Nasıl oluyor o da? Şimdi sen girdin sisteme üç yüzle hash çakıp kazıyorsun. Ben yüz altmışla kazıyorum. Oradan biri girdi beş yüzle kazıyor.
Wow.
Oradan biri girdi yüzle kazıyor. Biz sekiz dakikada yedi dakikada blok bulmaya başladık.
Hı hı.
Sorular bize kolay gelmeye başladı. Zorluk dediğimiz şey devreye giriyor. Ve Bitcoin her e, tam hatırlamıyorum şimdi, videoyu da çekiyorsun yalan olmasın.
Hı hı.
İşte X blokta bir, X blokta bir yeniden zorluk ay- ayarlıyor.
Wow.
Diyor ki şimdi ha, sekiz, sekiz dakikada yapmışlar benim blokumu diyor. sekiz dakikada yapmışlar. Benim onu ona çekmem için diyor yüzde on arttırmam lazım difficulty'mi diyor. Zorluğumu. Hop arttırıveriyor. Biz başlıyoruz, çalışıyoruz. Daha zor bir problem çıkardığı için önümüze daha uzun sürelerde çözüyoruz.
Anladım.
Daha uzun sürelerde çözdüğümüz için daha başka devreler giriyor işin içine.
Anladım.
Ulan benim ben de alırım bu Bitcoin'den karımı, ben de kazarım deyip daha büyükler giriyor. Büyükler giriyor derken ben ikinci işlemciyi alıyorum.
Yani bu arada komisyoncu giriyor olaya.
dört yüz. Komisyoncu şöyle komisyoncu. Bitcoin her bulunduğunda on iki nokta beş Bitcoin bulan kişiye hediye ediliyor. Altın gibi düşün.
Wow.
Bu ilk çıktığında yüz yüz dağıtılıyordu.
Şimdi düştü sayı tabii ki.
Şu an on iki buçuk dağıtılıyor. Niye?
Of, farka bak.
Azalıyor. E azalacak. Yarısına gidecek o. yedi buçuğa, yedi yetmiş beşe düşecek.
Yani bu yüzde yüzde ona falan yüzde sekize.
yüzde elli elli düşüyor.
Çok iyi ya.
Yarılanma dediğimiz bir şey var.
Hı hı.
Belirli sürelerde iki yılda bir mi, yalan olmasın, iki yılda bir mi o şey oluyor. Yarılanıyor blok boyutu. İşte yüz Bitcoin dağıtılıyorken bir on dakikada bir yarılanmadan sonra elli Bitcoin dağıtılıyor.
Hı hı.
Yarılanmadan sonra on iki Bitcoin, yirmi beş Bitcoin dağıtılıyor. Yarılanmadan sonra on iki buçuk Bitcoin dağıtılıyor.
Yani bu demek oluyor ki zeka geliştikçe bilinirlik ve problem zorlaşıyor.
Problem de zorlaşıyor.
İç kardeşim afiyet olsun, devam et.
Ah eyvallah.
Hey. Bu arada dikemedik kekoslar.
Yok bilerek dikmedim ya, yavaş yavaş içiyoruz. Hem konuşuyoruz hem anlatıyoruz diye. Boğazımızı yakmayalım. Gece uzun.
<laughs>
Şimdi konuya devam ediyorum aynı yerden. E şimdi bu zorluk artıyor.
Hı hı.
Zorluk arttığında adamlar diyor ki, yani bu işi yapanlar, madenciliği yapanlar, programlamasını yapanlar, işlemci bize yetmiyor diyorlar. Yani işlemcinin hesaplama gücü, yani bir işlemcinin, işlemci dediğimiz bu bilgisayarın işlemcisi ha.
Hı hı. Core, çekirdek diyor.
O i yediğin dediğin, i beş dediğin, A M D altı bin yedi yüzler, cartlar, curtlar yetmiyor.
Ya da A M D.
Yani yavaş kalıyor. Biri çıkıyor, ulan diyor, aslında diyor bilgisayarın grafik işlemcisi diyor, daha bir şeydir diyor.
Yardım yani bir.
Hızlıdır diyor. Yani ben ona mı geçsek bir diyor. Bir program yazıyor. Bu hesaplamaları grafik işlemcisine yaptırıyor.
Yani onun çekir onun çekirdeğini kullanıyor.
GeForce. Tabii ki onun çekirdeğine yaptırıyor. Onun işlemcisine, G P U dediğimiz grafik e, Process Unit dediğimiz grafik e, işlemcisine yaptırıyor.
Hı hı. Neden? Çünkü onun megahertz'i daha hızlı olduğu için.
Ekran kartına yürüyor. Tabii ki daha hızlı.
Megahertz olayı bu olay ise.
Hızlı olduğu için ondan daha iyi iş. E şimdi bir i yedi almakla dokuz yüz seksen ekran kartı almak arasında dağlar kadar fark var.
Anladım.
Bir de onları çalıştırmanın da farkı var. Bunların aldığı şeyler de var. E şimdi sen ekran kartından daha fazla verim alabiliyorken işlemci niye alasın?
Hı hı.
Bir tane işlemciyi al koy ortaya.
Doğru. Hı hı.
Etrafına da çak sekiz tane ekran kartını Crossfire'le bağla birbirine.
Crossfire'la.
Yapıştır.
Mantıklı.
Aman gitsin. Bas gitsin. Böyle basmaya başlıyorlar. E böyle bastıklarında bu sefer zorluk artıyor. E Bitcoin'de çünkü on dakikada bir bulunması gerektiği için artıyor.
Hı hı.
Zorluğu arttırıyor ki on dakikada bir bulasın.
E şimdi bu adamlar binlerce, iki binlerce hash saniyede yaparlarken sen kendi bilgisayarından amele gibi yüz altmış hash yaptığında bir şey kazanamamaya başlıyorsun.
Evet, yani bu nedenle karşı tarafa verimli olamıyorsun.
Tabii ki.
Sözünü tutamıyorsun ve ister istemez
Ne yapacaksın? Gideceksin G P U alacaksın.
G P U yani ekran kartı alacağız.
Yani ekran kartı.
Ekran kartı önemli arkadaşlar. Bu arada şerefinize Nazdrovi.
Afiyet olsun.
Hadi hayırlısı.
Yalnız şöyle bir durum da var. İnsanlar tek başlarına Bitcoin bulamamaya başlıyorlar. Çünkü ben yüz hash ile işlem yaparken orada bir adam altı yüz bin hash ile işlem yapmaya başlıyor.
Hı hı.
Ve sürekli o buluyor.
Hı hı.
Ben bulamıyorum. E ben bu işten para kazanamayınca